O yaşamak kadar güzel kadın bana ölümü hatırlatıyor. Onu her gördüğümde ya ölürsem diyordum, ya ölürsem. Bu kadın benim için ağlarsa. Bilsem bana acımayacağını, beni unutacağını bilsem bu kadar ölümü düşünmezdim. O yaşadıkça ölüme inanasım geliyor. Cenazeme çiçek göndermeyin. Çünkü o zaman tabutumda olmayacağım. Kalabalık arasında siz de varsınız. Bilin ki yanınızdayım. Mezarlığa kadar yürüyeceğiz el ele. Avuçlarımızda bütün sıcaklığımız. Öyle şiirler okuyacağım ki size. Öldüğüme inanmayacaksınız. Bembeyaz bir kefene saracaksınız beni. Ölmeyeceğim. Tahta bir tabuta koyacaksınız beni. Ölmeyeceğim. Üzerime toprak atacaksınız kürek kürek. Yine ölmeyeceğim. Sonra sağır sessizliği içinde zamanın bir bir bırakıp gideceksiniz beni. Ölmekten beter olacağım. Demek o beni sevmiyor. Demek o beni anlamıyor. Bana içkimi verin. Bana kadehimi verin. Bana ellerimi verin. Onun şerefine kadeh kaldırır gibi bir daha, bir daha ölmek istiyorum.